Bebeğim kasma kendini bu kadar.
E kastırıyorsun ama tatlım.
Tamam.
Siz ne yaşıyorsunuz arabada?
Seks yaşıyoruz kanka.
Bak ikide bir.
Bacım,
Ben burada bir bebeğim diyor.
Aycan bomba versene bana. Aycan. Aycan bomba versene bana.
bacım gel bacım.
Patlatacağım ben bu herifi.
Yeter ki sen patlat hayatım.
Ya o beni patlatacak ya ben onu patlatacağım artık.
Ben cenabetim bak kesin bize vurur bu.
Yok.
İndir arabada. Adam var. Adam var. Adam var.
Yok mu partimiz topluca? Allah belanı vermesin. Herifin üstüne attı bombayı.
Ananı
Emre geldim bebeğim dur.
Şşş, ananı.
ananı
Emre gerçekten cenabetmişsin. Allah senin belanı vermesin. Ya devam devam diyorsun yani. Durmak yok.
Kanka delik olsun yeter.
Oo.
Oo.
<laughs>
Arkadaşlar isminiz ne?
Ben Emre.
Ne? Anlamadım.
Emre ben.
Emre. Diğer arkadaş?
Bilmiyorum ki konuşuyor yani.
Deir Zor.
Ne?
Deir Zor.
Gerçek ismin bu mu yani gerçekten?
Yok, gerçek ismim şeydir, Bahuz.
Ben zaten değere zor okuyorum burada canım. Gerçek ismini sordum. Ne? Baboş mu? Ay o nasıl isim kız?
Bahuz, Bahuz.
Ha, Baboş diye anladım ben de.
Yok.
Bu çocuk sanki bir böyle doğulu gibi sanki. Nerelisin sen?
Ben Diyarbakır'ım.
Doğru deyince hemen ilgini çekiyor ha.
Diyarbakır. Ay sus. Böyle şey oluyor böyle. Ne Diyarbakır mı dedi o?
Evet.
Evet.
Kaç yaşında hani sen?
Bak.
Baboş.
Ben 21.
25.
21.
Olsun o da olur bebeğim.
Olur.
Ay olur mu dedi o.
Benim de yaşlanıyor.
Kanka galiba öyle dedi.
Emre sen kaç yaşındasın?
25.
Sen neredensin?
Kocaeli. Siz?
Kocaeli.
Hı hı.
Ben Denizli.
Ben İstanbul arkadaşlar.
Ay kızı tozu. Kızı tozu horozu ya.
Öyle mi oldu bilmiyorum. Kızlarla çok işim yok da. Tozunu horozunu çok duydum yani.
Kızı tozu horozu derler ya. Yani
Bilmiyorum yani çok şey değilim o konuda da.
Watch out!
Arkadaşlar siz ne iş yapıyorsunuz? Ay beni de al kız.
Ben bugün öyle
gel bir sen bir kanka.
Bindim. Kanka mı? Ay kanka deme lazım olur. <laughs>
Peki.
Ay peki dedi bu da Aycan. Aa bunlar şey böyle.
Başka araba yok.
Arkadaşlar şuna peki meki demeyin.
Diğer arkadaşı alın.
Ay Aycan ateş ediyorlar kız. Gel böyle gel. Ayrılma benden ayrılma.
Ben baktım.
Delik deşik ediyorlar sonra. Ne yapıyoruz? Burada mı ineceğiz? Bak samanlığa bıraktı beni buraya.
Ben diğer arkadaşlar
Ay samanlığa getirdin gitmeseydin bari. Siz ne iş yapıyorsunuz çocuklar?
Ben Demirsan fabrikasında çalışıyorum.
Aa iyi.
Demirci misin? Ay. Sabahtan akşama kadar demir taşımaktan da böyle kolların şişmiştir şimdi senin.
Makine. Yok kanka makine. Makine bakıyorum makine.
bir de yatalım.
Bak bu çocuğu var ya parçalayacağım bu çocuğu. İkide bir kankam diyor bana. Ay nereden kankan oluyorum? Delirtme beni.
Tamam.
Head toward this point.
Tamam bacım.
Yanlışlıkla yaptım.
Bak orada ne?
4 numara gelecek mi?
Ne dedi o, bacımsın mı dedi.
Tamam bacım dedim.
E kankadan iyi yine de.
3 numara sen in arabaya.
Gidelim kızım.
Arabadan in ben süreyim. 3 numara.
Bin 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 gidelim, bin gidelim.
Tamam gidelim hadi.
3 numara senin ben mi ineceğim?
Ben sabahtan seni bekliyorum. 2 numara sen ne dedin?
Ne anlamadım.
Oğlum nereye alıyor lan?
Ay beni ezecek bu.
Nereye alıyor lan bunu? Diyor ki 2 numara sen de geliyor mu diyor.
Geldim.
Geliyorum alırsan niye gelmeyeyim?
Emrah, aşkım.
Ama nereye bineceğim?
Şurada
Var
Marked a
motor var.
binecek.
location.
Araba.
Bindiren olursa binecek yer çok valla.
Bak bak. Kanka bana sorma. Arabayı aldım diye şey yap.
Emre. Emre.
Bekle bebeğim geliyorum bekle.
Bebeğim mi?
Evet.
Solda araba var.
Oo. İstanbul'a da sürekli gelip
Hadi canım.
Kanka.
gidiyorum da İstanbul'a gelirken bir Kocaeli'ye uğrayacağım galiba artık.
Uğra. Uğra kanka mayıs. Gel. Gel.
Bak ikide bir
Bacım.
Ben burada bir bebeğim diyor.
Aycan bomba versene bana. Aycan. Aycan bomba versene bana.
Bacım gel bacım.
Patlatacağım ben bu herifi.
Yeter ki sen patlat hayatım.
Ya o beni patlatacak ya ben onu patlatacağım artık.
Bekle.
Ben sürmesini bilmiyorum, sen sür.
Peki.
Bak burada çıkmak yok.
Birazcık kendimizi ağırdan satalım değil mi?
Bayağı iyi anlaştınız ha.
Öğretirdik ama.
Hayır, iyi anlaşmak değil. İkide bir kankacım diyor, şeyi diyor yani. Vallahi bomba olsa atacağım ağzının içinde patlatacağım.
Bebeğim kasma kendini bu kadar.
E kastırıyorsun ama tatlım.
Tamam.
Siz ne yaşıyorsunuz arabada?
Seks yaşıyoruz kanka.
Ha,
Ne yaşıyoruz? Ay hayvan. Ayı öyle söylenir mi? Direkt.
Burada aile var aile. Aa patlayacak şimdi.
Dur Rezon. Aynen aynen. Ben cenabetim. Bak kesin bize vurur bu. İndi arabada.
Ay inşallah kafanıza düşer o zaman.
İnşallah canım.
Artık patlayalım da kurtulalım hepimiz.
Olur. Gelirim ben ya Denizli'ye. Merak etme.
Geliyor musun Denizli'ye?
Adam var lan adam adam.
Ay Aycan.
Gel gel. Önümde adam var.
Watch out!
Aycan elim ayağım titriyor Aycan.
Kanka bir aydan sonra galiba buldum birini.
Ay bir ay sonra komutandan sonra. He?
Watch out!
Lan adam var. Adam var. Adam. Adam var.
Yok mu partimiz topluca? Allah belanı vermesin. Herifin üstüne attı bombayı.
Ananı sikeyim.
Emre geldim bebeğim dur.
Şans.
Ananı
Ananı
Emre Emre gerçekten cenabetmişsin.
sikeyim.
Allah senin belanı vermesin. Herif gerçekten cenabet çıktı kız.
kanka. Kanka. Koyayım şansım hiç. Adamlar önümüzde.
Tam patlayacak, patlayacağız patlayacağız dedim.
Can Nerede herifler nerede?
Emre sen patladın ya.
Herif cenabetim dedi. Harbiden cenabet çıktı kız. İki tane bomba üst üste düşer mi?
Emre çıkma lan. Ben seni çok sevdim ha.
Yıldırım gibi. Ben de sevdim.
Şş, bak bak karşında karşında bak.
Çıkma sakın çıkma.
Adam yatıyor bak.
Güzel.
Gördüm.
Bir numara. Önünde bak. Bak drop'un orada bak bak.
Gördüm gördüm.
Mermim de yok. Aycan delik deşik ettiler beni.
Sağ tarafta da var.
Ağzıma sıçtılar Aycan. Baboş kör gibi bakıyorsun sağına soluna.
Bot sağında. Bak bot düşecek şimdi bunları bak şimdi. İyi izle. Kanka
Ya
Bak
karşında kanka.
bitirdim ya.
adam geldi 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 adam geldi.
Bitir o piçi.
Allah da
Bitir o piçi.
Kanka bekle, gördük.
senin belanı vermesin.
Sen beni kaldırmadın.
Şu botu da al.
Ya sen 2 dakika dur.
Arkadaşımı kaldır artık bir be. Bak arkadaşıma bağırma ağzına sıçarım.
Tamam.
Baştan söyleyeyim.
2 numara.
Efendim bebeğim.
Oğlum bebeğim bebeğim deme bana. Bir dakika sus.
Niye? Hoşuna gitmiyor mu?
Neden aşkım? Neden aşkım? Beğenmedin mi bizi?
Bak biz ne güzel anlaştık Emre'yle değil mi?
Ya bilmem sizi ama ben gelmem öyle şeylere.
Önünde. Önünde önünde kız önünde kız.
Ne, nasıl şeylere yani?
Önünde kız. Vursana.
Yemin ediyorum ikisi de kör.
Ya
Allah beni
Yat yere yat. Yere yat.
Hii.
yaksın ikisi de kör.
Yere yat. Bak sağında sağında sağında. Sağında kız.
kanka gördüm.
Sağında sağında. Sağında sağında vurdum ya bak.
Seni
Aycan sen,
Emre duyuyor musun?
Ha?
Aycan sen kimin hatununa gerizekalı diyorsun?
Ay hatunum dedi.
Oo, pardon.
Bir şey söyleyeyim mi?
Pardon.
Ay şu an şey oldum bir. Dur heyecanlandırma beni.
Nereye gideceğiz?
Emre?
QR'ye gideceğiz.
Emre?
Pilanos'a gideceğiz. Söyleyeceğim.
Emre?
Hı?
Ay bir sus Emre diyorum sana. Oraya mı gideceğiz buraya mı gideceğiz?
Söyle söyle hayat
Instagram'ın Instagram'ın var mı?
var açık profil. Emre Ayvaz. 2 ay.
İki aile bir de.
Hı.
Tamam oyundan sonra ekleyeceğim seni. Tamam mı?
Emre eşcinsel misin sen de?
Saçmalama kızım ya. Eşcinsel mi Emrah?
Evet.
Ay ben sabahtan beri ne konuşuyorum?
Kankam ben değilim ama yaparız ya sıkıntı yok.
Ya devam devam diyorsun yani. Durmak yok.
Kanka delik olsun yeter.
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ay onlar da adam mı?
Adam attı adam attı.
Onlar adam görmemişler. Ay nereye gireceğim ben? Emre silah ver bana. Ya da koru beni daha iyi. Düştürürlerse kaldırırsın.
Ben düştüm kaldır bak. Vur vur yumrukla yumrukla. Ay. Olur.
Düşmeseydin herif beni öldürecek. Allah belanı vermesin. Senin yüzünden öldüm.
Kanka sen
Ay silah yok, ne yapayım?
silahın nasıl gelmiş?
E bende de yok. Ne yapayım? Herife tokat mı atayım?
Valla kanka bir iki sallasaydın düşerdi.
Hı.
Bir iki sallasaydın ne sallayacağım?
Ananı sikeyim.
Kolay mı öyle o kadar?
Bak var anıma iki tane vursaydın giderdi adam önünde. Bir katına.
E, önümde yatmışsın oraya 2.80 eşek gibi uzanmışsın.
Emre nefes almıyor.
Nasıl geçeceğim oradan ben? Emre arkadaşımı kurtarır mısın?
Emre kaç istersen. Emre'nin delik olsun yeter demesi beni şok etti.
Beni de benden aldı biliyor musun? Ama konuşmuyor şu anda.
Abi ben boşuna erkeklerden tiksinmiyorum ya.
Niye konuşmuyor?
Sanki söylese anlayacaksın.
Bir şey söyleyeyim mi? Emre helal olsun sana. Gerçek bir gamer'sın.
Emre sen eğitim mi almışsın nedir?
Ay, herif oynamasını biliyor. Senin gibi 2.80 önüme uzanmıyor.
Valla sen öyle düz düz duvara yürürsen tabii düşersin.
E önümde eğilmişsin oraya domalmışsın. Ne yapayım? Nasıl geçeyim üstünden?
Oğlum ne ermişim düştüm düştüm da düştüm sen anlamıyorsun ben düştüm.
E tamam kenara çıksan ben geçeceğim. Herifin elinde silah var. Tokat mı atayım ben herife? Tüküreyim mi suratına ne yapayım?
Bırak ya şimdi alamazdın zaten.
Zaten oynamayı bilmiyorum. E benim alacağım şeyler belli. Demek ki onu alamamışım yani.
Don atletle ortalıkta geziniyorsun. Öyle olur mu?
E ne yapayım donsuz mu gezeyim?
Valla donsuz gezme Emre tehlikelidir saplar.
Benim için de sakıncası yok yani.
Ha, valla bilmiyorum sen hiç sakıncası yoksa.
Thank you.
Valla bilmiyorum bizi tahrik ediyorsun ya ben
Burada gül gibi Emre varken seni mi taciz edeceğim?
valla bilmiyorum Emre'ye de yaptım bilmiyorum ama bana ilişme.
Biz onunla iyi anlaştık.
Şişme bebek mi yapıyorsun?
Demirci daha çok ilgimi çekti şu anda.
Ha?
Daha seksi geldi değil mi?
Yani ne diyorsun böyle beyaz atletle çalışırken düşünsene.
Beyaz atlet mi? Emrah senin zevkine sokayım ya.
Ay kız böyle terli terli. Ha?
Bebeğim beyaz atlet. Sen hala atlet mi giyiyorsun ya?
Gitmez mi?
Bu siyah siyah giy. Bralet
E, siyah da olur fark etmez renk fark etmez. Yeter ki atlet olsun.
hayatım. Bralet giyeceğim.
Senin valla zevkine sokayım.
Bralet.
Dur bir dakika dur çocuk da şeye girdi. Ne giyeceksin? Ne giyeceksin?
Bralet.
O ne kız?
Ya amına koyayım sen de bir şey bilmiyorum ya.
Yok sesin gelmedi anlamadım ki. Küfür etme bana ağzını yırtarım senin.
Bralet var ya bralet. Bralet. Biliyor musun?
Tamam ne bok yiyorsan giy hiç fark etmez. Yeter ki olsun yani.
Nefes al yeter diyor. Ha.
E sen delik olsun yeter diyorsan. <laughs>
Üf erkek ya.
Ay ay.
O nasıl bir aile baktı kız?
Dur moda gir.
Moda mı girdin? Şu an inşallah iki elinde telefonu tutuyordur Ahmet. Şey, Emre. Ahmet nereden çıktı?
Okay.
Ahmet beni andı.
Emrah'tan iki numaradan tahrik oldun mu?
Emrah biraz değişik değil mi?
Değişik ay sensin değişik.
Hoşuna gitti yani.
Nerem değişik benim?
Valla solda, sola da dikkatli ol.
Bir şey söyleyeyim mi Emre, çok iyi ateş ediyorsun.
Sana da ateş etsin kardeşim.
Delik deşik etsin beni ayol. Sen süper bir şeysin Emre. Ne olursun bana da böyle ateş et.
Lan, lan Emre neymişsin be?
Herif kan revan içinde bıraktı her yeri. Bu baboş, baboş duyuyor musun beni?
Duyuyorum ne?
Ha, Emre'nin de içinden geçtiler. Yok bir şey, bir şey söyleyecek bir şeyim kalmadı artık. Lobide görüşeceğiz seninle.
Emre'yi ekle ekle. Emre'yi ekle Instagram'dan ekle.
Ekleyeceğim şimdi. Emre sakın çıkma, lobiye gel.
Evet.
Emre'cim duyuyor musun beni? Çıkma sakın, bir şey söyleyeceğim sana. Bir şey söyleyeyim mi bebeğim?
Duyuyorum duyuyorum.
Harikaydın. Gerçekten çok güzel oynadın. Öncelikle tebrik ediyorum seni. Eline sağlık.
Eyvallah.
Şimdi müsaadenle Instagram adresini alacağım. Çıktı.
Aa gitti.
Baboş bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Kanka biz sana az önce troll yaptık. Hakkını helal et.
Nasıl?
<laughs> Nasıl? YouTube için video çekiyoruz. Yani ben gay falan değilim.
Valla.
<laughs>
Ben de lezbiyen değilim kanka.
İyiymiş. Valla kanka ben sizden çok şüphelendim ya.
Vallahi mı? Aycan şu Emre'yi bir ekleyip yazsana, bir gelsin bir veya mesajıma falan eklesin yani beni. Söyle bu çocuk gay değil de onunla konuşmam lazım.
Vallahi bilmiyorum kanka ben.
Ama sen de var ya, neydi ismin? Bahoz muydu?
Bahus.
Kanka harbiden tahrik oldun mu lan benden, doğru söyle.
Kanka valla korktum senden ya.
<laughs> Korktum.
Dur Emre'yi arıyorum istek attım.
Yani,
Tamam al onu bir. Seni kabul etti mi?
<laughs>
Bak şerefsize bak, beni kabul etmedi. Bahoz bir şey söyleyeceğim. İlk tepkin ne oldu ben şimdi böyle hani size yanladım falan, böyle gay taklidi falan yaptım. Eşcinsel taklidi yaptım. Ne düşündün benim hakkında?
Kanka bu bayağı sürdü ya.
Kanka valla nasıl diyeyim yani ben hiç böylesini görmedim daha açıkçası.
Peki inandırıcı oldu mu? İnandın mı?
Vallahi kanka gibi gibi.
Gibi gibi lan bırak. Sonra konuşturma beni şimdi. <laughs> Gibi gibi değil. Dibin düştü oğlum bildiğin. Aycan ne diyor, gelmiyor mu?
La-
Ne diyor ya?
Bir şey söyleyeyim mi? Bahoz, bu videoyu sizin köydekiler izlerse seni köye almaz biliyorsun değil mi? <laughs>
Ben köye gitmiyorum.
Şu
Hah,
<laughs> Ben köye
mikrofonunu bir aç.
geldi geldi sonunda geldi.
çadır çadır gitmiyorum.
Emre mikrofonunu bir açsana Emre. <laughs>
Gelirsen bu beni siker diyor.
Yok lan vallahi sen de beni <laughs> Tövbe tövbe ne konuşuyoruz biz. Aç oğlum bir mikrofonunu aç, bir şey diyeceğim. Şu anda gülüyor, kahkaha atıyor bak. Kanka bir açsana bak, kanka dedim. Tamam aç mikrofonunu. Müsait değilim. Tamam şöyle söyleyeyim.
Müsait değil.
Konuşabilseydin iyiydi. Kankacığım YouTube videosu çekiyoruz. Yani eşcinsel falan değiliz ikimiz de, haberin olsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. İnandın mı gerçekten? Ne düşündün?
İnandı kanka, korktu lan adam. Siker bu beni diyor. <laughs> Gelmeyeceğim diyor.
Ya bırak.
Ya siktir git ya.
Bırak. Kıza neler yazmışsın. Aa çıktı gene.
Ne yazdı?
Aycan yazıklar olsun sana da yazdı çıktı. Arkadaşlar efsane bir troll oldu gördüğünüz gibi. Yani ben hemcinslerimden utandım açıkçası. Gerçekten hemcinslerimden utandım. Diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bundan sonra da efsane troll gelecek Aycan kankamla birlikte. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.